Gelmeden önce bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. Bekliyorsunuz. Ve bekleme süreleri de kısa süreler değil. Göreceli. Yani buranın havasını çok sevecek olan insan ama o nispeten ucuz olanını bile kıyasladığımızda. Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda size İrlanda'ya gelmeden önce bilmeniz gerekenlerden bahsedeceğim. 5 şey olarak sıraladım. İrlanda'ya gelmeden önce bilmeniz gereken, benim buraya geldiğimde sevmediğim ya da zorlandığım diyebilirim. 5 tane şeyi sıraladım. Umarım yardımcı olur, umarım size de fikir verir. Şimdi birincisiyle başlıyorum. Birincisi öncelikle yavaşlık. Böyle yavaşlık şeklinde bir genel başlıkta söyledim ama her yerde yavaşlık. Yani bunu prosedürlerde söyleyebilirim, trafikte söyleyebilirim, marketlerde söyleyebilirim. Aslında bu hani ülke için ya da belki insanlık için kötü bir şey değil. Çünkü insanların bir telaşı, bir acelesi yok. Hayat onları buna zorlamıyor. Bence bu güzel bir şey. Yani biz İstanbul'da ya da Türkiye'de sürekli bir telaş, sürekli bir koşturmaca işindeyiz. Her şeyi daha hızlı yapmanın yollarını arıyoruz ve buluyoruz. Bu tabii ki bizi daha pratik yapıyor belki. Ama arta kalan zamanın ne kadarını kendimize ayırıyoruz? Yine başka bir şey yapmaya kullanıyoruz bunu. Ya da zaten trafikte harcayacağız o zamanı. O yüzden işte daha hızlı başka bir şeyi halletmeye çalışıyoruz gibi gibi. Bunu şöyle örnek verebilirim. Diyelim ki buraya geldiniz. Öncelikle işte PPS'e bir nevi kimlik numarası gibi düşünebilirsiniz. Bir numarayı başvurmanız ve almanız gerekiyor. GNIB kartınıza başvurmanız ve almanız gerekiyor ve bunların tamamını bekliyorsunuz. Yani başvuruyorsunuz. Sonra onun sizin evinize posta yoluyla, ki bu Türkiye'de artık neredeyse hiç olmayan bir şey. Her şey tamamen online. Postayla gelen şey pasaportunuz ya da yeni ehliyetiniz ki o da yine online başvuruyorsunuz. Sonra bekliyorsunuz. Ama bunda öyle değil. Gidiyorsunuz, bizzat başvuruyorsunuz. Sonra postayla o sizin evinize geliyor. Postada kayboldu mu, kaybolmadı mı, kaybolacak mı telaşı. Ve tabii ki bu günlerinizi, bazen haftalarınızı alabiliyor. Yani GNIB için sadece telefonla randevuyu bile bir ay, iki ay sonrasına alanları duymuştum. Özellikle Dublin böyle şeyler için çok daha yoğun. Başka şehirlerde işte Cork'ta, Limerick'te, Wexford'da daha kolay ve daha hızlı olabiliyor sanırım. Ama tabii Dublin nispeten daha kozmopolit olduğu için her şey daha uzun sürüyor diyebilirim. Çünkü daha fazla insan başvuruyor. Yavaşlığın bir diğeri aslında işte elektriğe başvuracaksınız, işte gaz bağlatacaksınız ya da bağlı olan gazınızı kendi üzerinize alacaksınız. Bunların hepsinde bekliyorsunuz. Ve bekleme süreleri de kısa süreler değil ama alışıyorsunuz, bunu söyleyebilirim. Yani artık yeni bir başvuru yapacağınızda hemen olmasını beklemediğiniz için artık bu size böyle çok tuhaf gelmiyor.
O yüzden bunu böyle bir yavaşlık başlığına aldım ama bu aslında bence insanlık için kötü bir şey değil. Çünkü neden acele ediyoruz? O yüzden hani bunu negatif bir şey olarak söylemiyorum aslında. Sadece benim için ilk başta beni olumsuz etkileyen, böyle beklemek istemediğim için böyle sinirimin bozulduğu bir şeydi. Hani sizler de buraya gelecekseniz ya da geldiyseniz ve yeni geldiyseniz alışmanız için söylemiş olayım. Genel olarak yavaşlık. İkincisi tabii ki hava. Ama hava çok göreceli. Yani buranın havasını çok sevecek olan insanlar da olacağına eminim ki var da zaten. Çünkü böyle serin, özellikle yazın gayet böyle dolaşabildiğiniz, güneşin sizi çok rahatsız etmediği, yağmurun da öyle çok aşırı yağmadığı yazları güzel bir havası var. Sonbaharında da İstanbul'a kıyasla daha erken sonbahar geliyor tabii ki. Ama rüzgarlı. Benim hani hava derken söylemek istediğim şey kesinlikle yağmur ya da soğukluk değil. Çünkü soğukluk, yani sıcaklık olarak zaten aslında İstanbul'dan çok da soğuk değil. Ben oradayken de takip ediyordum. Buradayken de şimdi bakıyorum. Hemen hemen aynı. Ama rüzgarlı. Şimdi rüzgar olunca tabii ki bunu pek çok videomda sürekli söylüyorum ama daha soğuk hissediyorsunuz ve rüzgar sizin yürümenize engel oluyor, işte çocukla parka gitmenize engel oluyor. Eğer yağmur yağıyorsa o böyle hani fırtına gibi hissediliyor. Rüzgarlı bir iklimi bekleyerek gelin demek istiyorum. Üçüncüsü olarak sağlık sistemini söyleyebilirim. Bu sanırım biraz İngiltere için de böyle. Türkiye'de biz tabii ki özellikle hani kurumsal şirketlerde çalışıyorsanız, çalıştıysanız özel sağlık sigortası böyle şirketin verdiği yanaklardan biri olduğu için böyle son derece A sınıfı diye nitelendirilen hastanelere, son derece iyi hastanelere, yani tabiri caizse elinizi kolunuzu sallayarak böyle girip acilden, poliklinikten istediğiniz şeyi, istediğiniz hizmeti alabiliyordunuz. İstediğiniz sağlık hizmetinden yararlanabiliyordunuz. Ama burada öyle değil. Yani burada param var, yaptıracağım gibi değil. Öncelikle bir GP, işte General Practice diye geçiyor. Bir doktorun sizin hani Türkiye'deki aile hekimi gibi düşünebilirsiniz. Size atanmış olması gerekiyor. Ama bunu doktorlarla birebir konuşarak, işte mail atarak, müsaitlik var mı, beni kabul edebilir misiniz diye böyle sorarak bulmaya çalışıyorsunuz. Yaşadığınız bölgenin yoğunluğuna, oradaki işte klinik sayısına vesaire göre de tabii ki bu imkanlar değişir. Ama biz hani özellikle öncelikle kızımız için almaya çalıştık. Onun için bile böyle 8-9 farklı doktora mail atıp onlardan kabul almaya çalışmıştık ve olmamıştı. En son buradaki bir işte sağlık merkezi gibi bir yere gidip, toplum sağlığı merkezi gibi bir yere gidip oradan bir bu GP'lerin genel listesini alıp hani böyle listenin hani en başından sırayla mail ata ata gerçekten hani bizi biri kabul edene kadar beklemiştik. Mesela Türkiye'de aile hekimi size otomatik atanır.
Burada da bu arada eğer sizi kabul eden bir GP olmazsa devletin otomatik bir GP atandığını söylüyorlar. Doğrudur da muhtemelen ama hani ne kadar süre denemelisiniz ve kaç ay GP sizi kabul etmedikten sonra devlet otomatik atar onu bilmiyorum ama mesela Türkiye'de zaten herkesin otomatik olarak bir aile hekimi vardır. Ve özel hastanelere gitmeseniz bile aile hekiminize zaten gidebilirsiniz. Ve hani kalabalığa rağmen hani nüfusa oranla randevu almak daha kolaydır. Burada biraz o da zor. Mesela öncelikle telefonla konuşmanız gerekiyor. Telefonla derdinizi anlatıp sizi hani kabul edecek mi? Evet tamam gel bakalım diyecek mi? Baktıktan sonra sizi bir hastaneye yönlendirmesi için bir mektup yazması gerekiyor. Eğer bu mektubu yazmadan siz bir hastaneye giderseniz kendiniz yürüyerek o zaman 100 euro gibi bir ücreti var mesela. O yüzden hani beni biraz açıkçası bu zorladı. Çünkü ben hem alışık olduğum için hem de böyle hani bireysel olarak herkeste bu özellik olmayabilir. Böyle biraz hani sağlık konusunda hassas biri olduğum için böyle hani hemen doktora ulaşmak, hemen gitmek, hemen böyle kendimce düşündüğüm testleri yaptırmak isterim. O yüzden bu biraz beni zorlamıştı açıkçası ilk başlarda. Sonra yavaş yavaş buna da alıştım. Belki de olması gereken budur. Belki de zaten her şeyi insanların bence bu acil diyerek acil doktorlarını meşgul etmesi doğru değildir. Yavaş yavaş artık bunu düşünüyorum. Ama hani benim gibi olanlar varsa diye söylüyorum ya da hazırlıklı olun diye söylüyorum. Sağlık sistemi biraz daha farklı. Dördüncü sıraya ev bulmayı ve konaklamayı ekleyeceğim ama belki de bunu bire koymalıydım. Bire koymamamın sebebi hani bu listeyi tamamen kişisel oluşturduğum için koymadım. Hani beni en zorlayanların sırasına göre açıkçası koyuyorum ama çoğunluk için belki de bu birinci sıradadır. Zaten hani bu şu an sadece buraya gelmeye çalışan Türkler için geçerli değil. Hani İrlanda'nın haber kanallarında da radyolarda da çokça duyduğumuz bir konu. Buradaki hem yaşam maliyetlerinin yüksek olması hem de ev bulmanın zorluğu. Buraya dil okuluyla gelen ya da öğrenci olarak gelen ve sadece Türkiye'den değil farklı ülkelerden de gelen insanların konaklama bulmakta çok büyük zorluk yaşadığı biliniyor. Bu arada bu bazı Irish'ler için de geçerli. Başka şehirlerden Dublin'e okumak için gelen ya da çalışmak için gelen insanların konaklama bulmakta oldukça zorlandığı bir gerçek açıkçası. Ama emlakçılardan randevu alabilirsiniz, yani bu kadar şanslıysanız randevuya gittiğinizde 100-150 kişi de yoksa hani birkaç tecrübemizde bir Irish ajansla gelen ya da zaten kendisi de Irish olanların böyle biraz daha kolay iletişim kurup emin değilim. <laughs> Burada kimseyi suçlamak istemiyorum ama sanki öncelik kazandığını hissettik gibi oldu. Ama bu yine tamamen hani böyle suçlamak istemem açıkçası.
Sadece hani bizim öyle bir düşüncemizdi. Ama hani şunu demek istedim. Sadece size bize özel değil. Hani buranın kendi insanları için bile böyle bir problem var maalesef. Şu anda çokça fazla inşaat da görüyorum açıkçası. Muhtemelen 1-2 yıla biraz daha belki kolaylayacaktır ama gelen insan sayısı da gün be gün artıyor. Hani gelirken ev bulamayabileceğinizi, geçici ya kalıcı konaklama imkanlarını baştan değerlendirmenizi, mümkünse gelmeden konaklayacağınız yeri, en azından 2-3 aylık konaklayacağınız yeri ki bu sürede siz kalıcı başka bir yer bulabilirsiniz, ayarlamanızı tavsiye ederim ama hani bu ne kadar mümkün olur bilmiyorum. Burada WhatsApp grupları var. Oralara üye olabilirsiniz. Facebook'taki gruplar aktif, onlara üye olabilirsiniz. Zaten emlakçılara işte DAFT denilen Türkiye'deki hani sahibinden.com ya da Emlakjet gibi düşünebilirsiniz. O siteden bulduğunuz evlere mail atarak randevu talep edebilirsiniz. Ama hani konaklama sorunu mutlaka göz önüne, yani gelmeden önce düşünülmesi gereken bir konu. Çünkü ben hani başka videolarda da izliyorum, başka insanlardan da duyuyorum. Özellikle dil okuluyla geldikten sonra konaklama bulamadığı için dönmek zorunda kalan ya da dönmeyi düşünen, çok zor durumda kalan arkadaşlarımız oldu. Konaklama İrlanda'da ciddi bir problem ve maliyetleri de yüksek ne yazık ki. O yüzden hani bunu mutlaka göz önüne almanızı öneririm. 5. sıraya ise yaşam maliyetlerini koydum ama yaşam maliyetlerini uçak biletleriyle böyle biraz birleştirerek söylemek istiyorum. Dublin'e Türk Hava Yolları'nın direkt uçuşu var. Ve maalesef ki oldukça yüksek ücretler talep ediyorlar. Özellikle 3-4 kişilik bir aileyseniz, tek başınıza değilseniz, hani Türkiye'de bir aile ziyareti yapayım, döneyim, gidiş dönüş 6 bilet düşündüğünüzde gerçekten çok yüksek meblağlar çıkıyor ve hani ben bu listeye almadım bunu çünkü İrlanda'ya özel bir konu değil. Arkadaşlardan ve aileden uzakta yaşamak, bu yurt dışında yaşamanın bir gerçeği zaten. Hani en büyük zorluk zaten bu, hani listenin 0. maddesi budur. Ama hani İrlanda'ya özel olmadığı için dediğim gibi ben listeye almadım. Ailenizi ve arkadaşlarınızı hani sık sık görme imkanınız, mesela bir Almanya'da olsanız bence çok daha kolay olurdu. Hem maliyet anlamında hem İstanbul'a ya da diğer şehirlere uçuşların sıklığı anlamında çok daha kolay olurdu. Ama burada öyle değil. Zaten yanlış bilmiyorsam Türk Hava Yolları'nın günde 2 tane uçuşu var. Ve İstanbul'da da tek seçenek. Ve dediğim gibi eğer tek başınıza değilseniz, ailecek geliyorsanız bu sizi maddi anlamda zorlayacaktır ve hani karar alırken de açıkçası bir kısıtlayıcı oluyor. Yani özledim giderim fikri güzel. Evet, bende de vardı ama gerçekte o çok öyle olmayabiliyor. Çünkü bir maliyet boyutu var. Bunu bu yüzden yaşam maliyetleriyle birleştirdim.
Bunu buraya gelen, burada güzel şirketlerde iş bulup gelen Almanlardan da duymuştum. Özellikle işte Almanya, Hollanda gibi diğer Avrupa ülkelerine kıyasla yaşam maliyetleri oldukça yüksek. Yaşam maliyetlerinden neyi kastediyorum? Kiraları kastediyorum, ulaşım masraflarını kastediyorum ve marketteki hani standart günlük alacağınız şeyleri kastediyorum. Elbette her şeyin ekonomiyi nispeten daha ucuz olanı var. Ama o nispeten ucuz olanını bile kıyasladığınızda daha fazla maliyetli olduğunu söyleyebilirim. O yüzden hani kazandığınız para bir miktarı eve gidecek, bir miktar ulaşım masraflarına gidecek. Ne kadarıyla yaşayacaksınız? Hani özellikle buraya çalışmak için gelip para biriktiririm vesaire diye bir düşünceniz varsa hani bunların hepsini bir değerlendirmek gerekir diye söylüyorum. Ama yine de ona rağmen hani her şey pek çok seçenek var. Her şeyin ucuzu ve pahalısı var her yerde olduğu gibi. Ama yine de bu hani zaten sadece Türkler değil, pek çok kişi tarafından, bu arada İrlandalılar tarafından da kabul edilen bir gerçek ki yaşam maliyetleri maalesef yüksek. O yüzden ben de bunu listeye aldım ve uçak biletleriyle birleştirmek istedim. Benim İrlanda ile ilgili sevmedim diyebileceğim 5 şey bu. Tamamen kişisel şeyler bunlar. Muhtemelen sizin deneyimleriniz çok farklı olacaktır ya da olmuştur. Ama fikir olması açısından paylaşmak istedim. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.